Umay, sana bir şey diyeceğim, korkmak yok. Gel in oradan çabuk. <gasps> Ay ay ay, gel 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 bu tarafa, görmedi seni, gel. Gel gel gel, bak kaplan var anneciğim. İnanamıyorum ya Umay'cığım, parkın içine girmiş ya, şu çocukları falan böyle yiyecek. Hindistan'a git sen, Hindistan'da yaşıyorsun. Ne işin var bizim parkımızda? Umay'cığım saklan ama par- bu kaplan nasıl şey oluyor biliyor musun? Kovalanıyor. Kaplan kaç, para para pom. Kaplan kaç, para para pom. Kaplan kaç, para para pom. Git yanına söyle bakayım, belki gider. Umay'cığım. Kaplan kaç, para para pom. Kaplan kaç, para para pom. Kaplan kaç, para para pom. Kaç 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 kaç. Umay. Gelsene anneciğim, gel, korkma, sana bir şey söyleyeceğim ama korkma, koş. Kaplan var biliyor musun? Şu taraftan gel. Şu taraftan gel, yakalayacak seni, şu taraftan gel. İnanamıyorum bu parkın içinde. Umay'cığım belediyeyi mi aramamız lazım? Ne yapmamız lazım? Baksana gel, görüyor musun?
Evet.
Eyvahlar olsun, şu çocukların üstüne doğru gidecek.
Evet.
Umay'cığım arayalım mı belediyeyi? Gelip yakalasınlar. Ya git şuradan. Allah Allah. Hindistan'a mı gidersin? Nereye gidersin bilmiyorum ama kovalasana Umay. Kovalayabilir misin? Kaç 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 kaç. Ama yok yok gel, ısırır mısırır saldırır sana, gel. Vazgeçtim vazgeçtim Umay'cığım.